İki, ha?
Kia.
O, o nerede?
Ne? Okeydir. Herkese selamlar. Şu anda İran'ın Çaharmahar Bahtiyari eyaletinin uzaklarında, derinlerinde, kırsal bir kesimindeyim. Bulunduğum bölgede Bahtiyari insanları yaşıyor genel olarak ve ben bu bölümde bu insanlardan bir ailenin evinde, yani çadırında, hanesinde misafir oldum. Konu buralara nasıl geldi? Bu olay nasıl oluştu? Bu bölümde onu izleyeceksiniz. Yol kenarında bizi görüp de o Ebulfed abimizin buyurun gelin misafirim olun deyip de konuların buralara kadar gelmesi, o insanlarla öyle güzel anılar yaşayıp bir kuru ekmeği, bir kase yoğurdu paylaştığım insanlar oldu bu insanlar. Çok güzel anlar yaşadım. Bilmiyorum, Zeynep'in o gelip yanımda yatması, o sıcakkanlı, o samimiyet, bunlar gerçekten özlenen şeyler. Doğal ve içten olan şeyler. Bunları görmeye gerçekten hasret olmuşuz. Ben şimdi buradan ayrılıyorum. Siz bu videoyu izleye dururken ben de bir sonraki destinasyonum olan Saragai Seyit'e doğru yola çıkmış olacağım. Yolculuklarda yanımda olmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. İyi seyirler dilerim. Önümüzdeki durak noktamız Çelgert. Çelgert'e kadar otostopla varmaya çalışıyoruz. İran'da halen daha göçebe bir şekilde yaşamlarını sürdüren bazı topluluklar var. Çadırlarında, hayvanlarıyla, yaylalarında yaşadıkları bir bölgeye gideceğiz. Bu gece onların bulunduğu o bölgeye gidip kendi çadırlarımız, eşyalarımız, her şeyimiz var zaten. O insanları bulur da onların birkaç saatlerine ya da bilmiyorum bir günlerine, bir gecelerine ortak olabilirsek, o anlarını paylaşabilirsek gerçekten güzel bir deneyim olacak. Onların bulunduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Şehri Kürt.
Biz şehri Kürde.
آره، شهر کرد.
On the road.
آره.
<laughs> Behte. Allah.
He, okey. Ha, ha diyor ki orada polis laf eder, çantaları bırakın gelin. Çantanı bırak gel diyor ya, gel gidelim.
ترکیه. ترکیه.
Selam.
خوشبختم. سلام.
Hulu.
Ha.
هلو.
Hulu. Çok memnun. Mersi.
Hayli memnun.
Hüdafaz. Yol kenarında durduk şöyle. Böyle bir şeftali. Şeftali ama bu şeftali değil. Bayağı büyük. Bal bal. Vallahi bal. Şimdi Şehri Kürt'e kadar geldik. Bir sapaktayız. Burası bir benzin istasyonu. Bunu daha yeni öğrendim. on litre benzin yalnızca bir dolara denk geliyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. on litre benzin yaklaşık on liraya denk geliyor.
Kaç para var?
Onlar birlik altı bin.
Bir, üç, bu da bir, dört, altı bin.
Bir şey diyeceğim. Benzin gerçekten sudan ucuz. Benzinin bir litresi üç bine denk geliyor.
Aynen. iki litre benzin parasına bir buçuk litre su aldık.
Şöyle bir abi aldı şimdi. Şöyle göstereyim. Şuradan şuraya kadar bizi götürecek. Bizim bugün gitmeyi hedeflediğimiz yerde şurası. Yaklaşık otuz kilometre götürüyor bizi. Buraya bugün varmamız lazım. Yarın da şuraya varacağız.
Ekmek var.
Dayımızın kıyafeti çok geleneksel. Böyle bir dayı durdu böyle bir arabayla. Otostopla bilmem kaçıncı arabamız artık ben sayamadım. Dayı yetkili bir abiye benziyor.
Var bizi belki.
Oha, tüfek var. <laughs>
Ha, arkası doluymuş.
Dayının tüfeği var. <laughs>
Estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Dayı bizi vurmayacaksın değil mi?
Tek kırma.
<laughs> Aynen.
Şunun namlu ucu sana dönmesin.
Tamam.
Canım hakkını helal et. Seni tanımak güzeldi.
<laughs> Sen de. Eyvallah.
Aynı tarafa düşersek orada da gezeriz.
<laughs> Sen orada da bulursun beni, merak etme. <laughs>
Hayırlısı bakalım. Pek aynı tarafa düşeceğimizi düşünmüyorum yani.
Eyvah eyvah.
Ha.
Buyur. Türk iş buyur.
Buyur. Buhur buhur.
بخور.
Ha, tamam.
Hmm. Lezzetli.
Aynen.
آه.
Dayı bizi öldürmeden evvel besliyor.
رنگ فامیلی کجا؟
Neyse dayı da yiyor.
Ha?
Dayı da yiyor.
Arada ekmekle yiyorum.
Ekmek arası yap. Cipsi güzel oluyor. Daha önce de yapmıştın Laos'ta galiba.
Hmm. Tüfeği, paçalı donu, ayakkabısı, arabası. Yalnız var ya dayım gerçekten karizma. Abimizin adı Hosro'ymuş. Hosro Bahtiyari. Şu an bulunduğumuz bölge Çaharmahal Bahtiyari eyaleti oluyor.
Araya.
Bu bölgede Bahtiyari insanları, Lur insanlar, Kürt insanlar yaşıyorlar. Abimiz de Bahtiyari'ymiş.
Mersi dayı.
Ne
Ne? Aldım her şeyi. Thank you. Hosro dayımız bizi tam böyle Bahtiyarilerin çadırlarıyla, hayvanlarıyla yaşadığı bir bölgeye getirdi. Sağlı ve sollu olmak üzere iki tarafımızda da farklı farklı Bahtiyari aileleri yaşıyorlar. Şurada birkaç çadır var. Bu tarafta birkaç çadır. Yine aynı şekilde burada ve şurada olmak üzere baya böyle Bahtiyari ailelerin yaşadıkları çadırlar çevremizde. Biz de buraya geldik.
Ne olacaktı?
Ne yapacağız yani? Şimdi gidip öyle rastgele,
Yo şey, onlar bize davetiye verecekti de öyle gelecektik. Selamünaleyküm, aleykümselam işte.
bilmiyorum yani insanlar bizi nasıl karşılayacaklar? Bunun aklına uyduk geldik ama selam. Selam.
مال کجایی؟
Ha?
مال کجایی؟
Turkey.
ترکیه؟
Türkiye.
Selamünaleyküm.
خوبی؟ حالت خوبه؟
Yeah.
Bu be?
قربونه.
Cihanger.
جانگر.
Piyade, piyade, piyade Cihangir.
Cihanger.
Ubi, ubi.
Selam. Hub, Hubem, Hubi.
سلام، خوبی؟ خوشی سلامتی؟
من رفتم سر آبشار.
ها
Cihangerik. Ben Cihanger'im, Baca Cihanger.
کجا رم سر؟
İsmin Çi? Abi dedi ki gelin çadırım şurada. Gelin kurun çadırınızı.
با هم دوستین؟
Dü.
دوست؟
Dü.
آب سردم بخور.
Güzel ya.
آب معدنیه.
Madeniye mi? O zaman tamam ver.
Madeni yap.
اصله بیا بیا بخور.
Kaynak suyu mis. Uy, buz gibi.
Valla.
Çelik gibi var ya. Bahtiyari Ebulfez abi. Aga.
ابوالفضل، ابوالفتح.
Ha, Ebulfet.
ها فتح.
Okey.
Ebu Fet.
ابوالفتح.
Mehmet.
محمد، محمد که
Aha. Muhammed. Yes.
Nurgül.
نورگل.
Yes.
نورگل.
Koca.
ماشین داریم؟
No, piyade.
همش.
Ha, no.
از کجا میای پیاده؟
<laughs>
<laughs> Lan yürünür mü öyle diyor.
نه از اصفهان اومدین اینجا با ماشین، بعد پیاده میرین این ور.
<laughs> İsfahan. Maş. He.
Maybe machine. No money. Okay, machine.
Pul ne derem? Maşin maşin.
Machine, machine, machine.
ها
Pul ne derim? Okay, okay.
Ailesinin çadırına geldik. Burası onların konak bölgesi. Ailesiyle beraber buradalar. Selam. Selam.
بفهم.
İyiymiş.
اگه می‌خوای چادر بزنی که ماشین میارم عقب‌تر چادرت بزن. اگه هم می‌خوای بشینی اینجا یا می‌خوای چادر
Tamam.
Ok.
بزنی.
Çadır.
خب باش بزن بزن.
Tamam, machine, machine çekeyim, çadırı kurun diyor.
باش باش باش.
Parça söktüm mü? Nasılsınız, iyi misiniz falan nasıl deniyor ya?
ها او چادر هم چه
Çetori.
Evet.
شاخص.
Hubi. Hub. Hubem.
بیا اینجا.
Yakşıdır.
راحت. آقا محمد.
Aha. Ne?
راحت.
Thank you.
Rahat. Hayli memnunum.
Abi bu İran havasında mı suyunda var bu insanların her türlüsü neden güzel.
Evet, gerçekten öyleler.
Hayli memnun, hayli memnun.
Ebulfet abimiz çatpa birkaç Farsça kelime, ortak yakaladığımız kelimelerle, el kol hareketleriyle bize dedi ki burada çadırınızı kurun, geceyi burada geçirin, benim başım gözüm üstündesiniz dedi. Sağ olsun, var olsun. Bu güzel aileyle bu geceyi geçiriyoruz.
حالا رم زنگ زنم بس.
Bak, bunu göstereyim sana.
گلی بیا گلی.
Çadırları kurduk, şimdi bizi çadırlarına beklediler.
Gül böyle, gül böyle.
Oo.
Nurgül diyemiyor, gül diyor sana.
<laughs>
Gül böyle, gül böyle. İlla. Gel, gel, tamam, tamam.
İsmi çi?
Sohan.
ای؟
Bum.
İsmi çi?
کیان کیان کیان
Cihan.
Kiyahan.
Kihan.
کیان کیان.
Ah.
Hmm.
Bir de bu.
Hedi hediye.
آبجی؟ ها هدیه.
Hediye.
Ben size hediye. Hediyedir sana.
Nurgül bileklik getirmişti de.
Aga.
Sağ.
مرسی مرسی مرسی.
Bak ağa.
Dadaş.
هم دارم.
Kızlar. Siz de seçin. Al.
بگو هر چیز خوب دارین.
Buyur.
بگیر سامان ولا.
زین بیا زین سامان.
Ha.
نه واسه تو خوب نی با.
باشه.
ساوزن خوی گرمسی؟
ها؟
زرد ساوزن خوی گرمسی؟
Aha, aha.
آه زرده؟ محمد گو زرده.
Aha, aynen aynen Mehmet buldu.
Ya baba.
Sana abla. Apçi.
Bu? Açayım.
آجی بیا.
Küçük olmuyor.
آه.
Kaçı kahve dayı.
نه یه سازم برام سیکا واسه. جمع شو.
Tamam.
Tamam.
Gel bunu denek.
<laughs> Sarı.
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 Sen zarı.
Ah.
Gold.
خارجی.
Harici. <laughs> O harici.
Harici.
<laughs>
Ben İrani, Persiyan, o harici.
ایرانی خارجی ها خارجی ها.
Afgani.
افغانی.
Yok.
Falafel.
سبزی مبزی پیاز ماز.
Falafel.
Şöyle falafel yapmışlar. Evlerini açtılar, yemek verdiler.
Saman. ما هذا سبزی بشی.
İyi insanlar, iyi ki varlar ya. Hep diyorum. Hep de diyeceğim.
Oha. En kral falafelci halt yemiş.
دوغ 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 گوسفند.
Duk. Duk.
محلی محلی.
Mahalle.
Dük mahal.
دوغ دوغ محلی گوسفند.
Yine hayvan.
Duk mahalle Gusvan.
آره حیوان. پنیر.
Peynir. Biz peynir.
پنیر گوسفند. آه آره
Gusvan peynir.
Gusvan peyniri.
Tamam.
Bakalım. Ee, sizin hayvanların me...
آره آره اینا.
Ha, kendileri yaptı kendi hayvanlarının peyniri.
O zaman o, full organik.
Üf.
Ee, çökele benziyor bize.
Ha.
Ee.
Epey tuzlu bir peynir.
Öyle mi?
Mehmet.
Ha.
منو با خودت نمی‌بری ترکیه؟
Gidek.
Buhur.
Beraber Türkiye.
ها من میام.
O gel gidek.
بریم ترکیه.
Sen Türkiye'ye git, ben burada kalayım.
تو می‌خوای بیای تو ایران؟
Sen Türkiye, ben İran.
<laughs>
Türkiye biya.
خوبه؟
Biya hop. Hop. Böyle bir güzel aileyle böyle bir sofrayı bu çadırın altında fenerin ışığında paylaşıyoruz.
خب خب
Hayli memnun. Teşekkür ederim.
کسشیر نگه. نوش جان بفرما.
Gel.
Hız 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 hız.
Hızlı. Hadi.
محکم. شکست نه سامانه. باختی یه خارجی یاری بختیاری تو شکست.
Gel. Sıra sende.
زینب یکی ور یکی ور یکی وسط، دوتا با هم.
Anladın mı? Böyle. <laughs> Olur. Alışırsın. De.
محکم.
Oh, <laughs> tokat. Aa, yandın. İkiniz.
اگه خو اگه دا تا تا
Siz ikiniz oynayın. Ah.
اصلا ما یاسمن چی الان؟
Ah, bravo. Aferin.
سیک.
Aferin. <laughs>
محمد قند قند.
Ha
Ha.
ها شیرین.
şirin, gan.
Bu şeker direkt.
آره
Gıtlama, gıtlama.
Kesme şeker.
یه قاشق بیار سی سر خود شیرین بکنم، گناه داره.
Abi çayı tabağa döküyor, tabaktan içiyor. Bizim Türkiye'de de bunu yapanlar varmış
قاشق بیار سامان.
Doğuda.
galiba ama ben ilk defa görüyorum.
Erzurum'da Erzurum'dakiler yapıyor kesin. Ama Van'da Manda böyle arada görüyordum.
Sen Bahtiyari. Burada hep böyle Bahtiyari.
کل بختیار.
Okey. Lur kim?
خرم آباد.
Hurmabad.
خرم آباد.
Hmm.
Tamam.
بیا محمد.
Aga sen e, Farsi mi, mi fehmen?
تماته
آره
Ba Bahtiyari Farsi
باید.
بختیاریه.
بختیار فارسی. آره
hmm, dif farklı.
بی خلاص.
Ne?
یه زبون مادری. لوری لوری
Lori. Sen konuşursun Lori.
لوری
Ha. Farsi Lori.
لوری فارسی لوری.
Ha, okey.
آره
Gelin ediyorlar.
<laughs> O, o, o bana bir tane bekar bulak da senden kurtulalım.
تو پیرن دست بده.
Eteğin güzelliğine bak.
Yalnız gerçekten harika ha.
بیا درم بخور.
الله الله هم داری.
Allah Allah.
الله
Gece gece Nuriş gelin oluyor. <laughs> Yalnız çok güzel kıyafet ya.
Allah Allah. <laughs> Bir dakika.
شال در بیار.
ماشاءالله
Maşallah Nuriş.
ماشاءالله گلی
Abi Guli.
Gulli yakşı oldu maşallah.
<laughs> Maşallah Gülü.
ماشاءالله گلی
Allah.
Maşallah Gulli.
ماشاءالله.
<laughs>
Çok yakıştı ya.
آه
Kıskandım ben de, erkeği varsa yarın giyeceğim.
Gerçekten.
Şapkasını örtecek şimdi.
Size ne sana?
Tamam.
Maşallah Gulli.
Maşallah.
ماشاءالله عروسک.
Buradan bağlıyoruz. Ha, Erosek ne? <laughs> Gelin ettiler beni.
Bu de عروسکه.
<laughs> Ay şu halime bakın.
Gerçekten harika ya.
<laughs> Bölgenin yöresel kıyafeti. Burada saklıyorlar.
Evet, özel günlerde demek ki giyiyorlar.
Evet.
Bu da bugün de özel bir gün. Yan obadan gelecek damat.
الله ماشاءالله.
Yalnız çok güzel oldun ha.
Gerçekten.
Yemin sana mi?
خوشگل گلی خوشگل.
Gülü hoş geldin mi?
Hoş gel Gulli.
آه گلی خوشگل.
Aman Allah.
یه آینه هم بیاریم سیل بکنه.
Aa, iğnesi de var.
آینه سامان آینه هم بس بده.
الان
بس هم زیر بریم بگی.
الله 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 ماشاءالله ز گلی.
بذار خودم می‌گیرم.
بفرما بالا.
Maşallah Gulli, maşallah Gulli, maşallah Gulli.
آه ماشاءالله گلی. سوگل
<laughs> Neler oluyor?
جهنم بس.
هره
اکثر نشون جا جا نشون
زینب ولس کن.
باش. نه آرایشی نه مارایشی نه کرمه نه مرمه نه. باز بگوش.
<laughs> Neye gülüyorsunuz ya? <laughs>
Ya ben sana çok samimi söylüyorum, yakıştı. Maşallah Gulli.
Gerçekten mi?
آینه بس آینه بس آینه بس. من بازه سیل آینه بکی.
واس واس واس
وایسا وایسا. آه آه ماشاءالله
Vay.
Maşallah Gulli.
ماشاءالله زگلی ماشاءالله.
Maşallah Gulli. Maşallah Gulli.
Zigulli ne?
Gulli Gulli.
حالا بلند شو.
حالا آینه بس بده بلند
Ne?
Sana Nurgül diyemiyorlar, Gulli diyorlar.
شو.
<laughs> Maşallah Gulli ya.
Allah!
ماشاءالله الله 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 الله.
<laughs> Neler oluyor?
Maşallah Gulli.
آه
Maşallah.
Şu an ne haldeyim ben kendimi bilmiyorum.
حالا آینه بس ببینی رو بخور.
Çok güzel oldu, yakıştı.
تابو بخور گلی یه تابو بخور.
Bakayım ha, şöyle bir ayna. Vallahi Bahtiyari oldum ha. <laughs> Ben
وی ما وقتی
آره بختیاری.
Bahtiyariyim.
آره گلی بختیاری.
<laughs> Güllü Bahtiyari.
وای
Düğünde mi giyiyorsunuz bunu? Nasıl anlatabilirim ki? Gelin, damat, e, koca.
Toy toy.
ای عروسی عروسی عروسی.
Erisi.
آه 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 عروسی. آه عروسی.
Düğünde. Düğünde mi giyiyorsunuz?
Tamam.
آره دوماد داماد.
Damat. Ha, damat, gelin.
Dama, damat.
آه داماد عروس اینا میپوشیم میرقصیم.
Ha, öyle öyle öyle.
Öyle mi? Düğünde giyiyorlar. O zaman <laughs> ben şimdi gelin mi oldum? Maşallah zigolli.
ماشاءالله زگلی.
Maşallah zigolli. <laughs> Başka bir elbisesi daha var böyle kırmızı. Etek bu.
Etek ha, alt.
فردا فردا این بپوش.
فردا فردا
Varda.
آره بچه جو است
Ha. Ferda ne olur?
Alt taraf galiba demek.
Hı hı.
Bu da
Üst takımı üstü.
زر و سو یونون.
Zeros.
Hmm.
فردا.
Maşallah çok güzel ya.
میپوشی؟
Çadırımda misafir var bu gece. Zeynepciğim.
Zeynep Hadi.
Zeynep.
Hadi tamam ben gittim.
<laughs>
<laughs> Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi.
Şebbekir.
Şebbekayır.
Şebbekir. Hadi bay bay. Bay bay.
Orada.
Çadırımıza misafir gelmiş. Şöyle ışığımızı da yakalım. Yer açalım bize. Şunu böyle atalım.
گلی برای خودم خودت.
Guli.
Ha? <laughs> Guli. Adım Guli kaldı.
Bundan sonra ben sana Guli diyeceğim.
Sen yap. Sen yap. Hı. Üstüne ört. Hı.
شب بخیر.
Zeynep.
بله.
Şebbekir. Şebbek hayır.
شب بخیر.
Türkiye iyi geceler. İyi geceler. Şebbek hayır. İyi geceler.
İyi geceler.
Yes. Şeb.
İyi geceler. شب بخیر.
Yes. Are. Are. Um, Sobbek hayır.
صبح صبح بخیر.
Sobbek hayır. Günaydın.
Günaydın.
Hı. Türkiye günaydın.
Türkiye günaydın.
Hı. İngilizce good night. Şebbek hayır. Good night.
İngilizce good night.
Yes.
شب بخیر.
Yes. Are. Are yes. Are. İngilizce yes.
آره yes انگلیسی.
Yeah. Hı. Good night. Şebbekir.
Good night. شب بخیر.
<laughs> Bravo. Aferin. <laughs> Hadi o zaman şebbekir.
شب
Sobbekir.
بخیر.
Hmm. Aha. Sabah manzarasına bak.
بذار من این رو بگیرم خودم. صبح بخیر.
Hayır.
Sobbekir.
Hayır.
<laughs> Ay ben de titriyorum.
Doğru hayır.
Üşüyor mu?
<laughs> Ya sıcak.
<laughs> Dur sana şey vereyim mi?
Ya ya tulumu tulumu giyerim illa. Ha, al.
<laughs> Nasıl titriyor?
E tabii dün gece öyleydim. Tişörtleydim, ne yapayım?
Oo, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım? Ne oldu canım? Anneni mi özledin sen? Annen senin gezmeye mi gitti? Maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Maşallah. Oo, sabahın hayır olsun. Sohbet.
بخیر.
بیا اینجا سرد نشه.
Ha?
بیا اینجا که سرد نشه.
Okey. Diyor ki yaklaş ısınırsın. Şu haldeyim. <laughs> Aşırı soğuktu gece. Zehra ile uyuduk. Zehra da olmasa ısınamayacağım herhalde. O kadar soğuktu. Sabah hamurunu açmış. Ekmeğini yapıyor.
درا خورم بیجه مرده.
Maşallah. Koyunları otlatmaya götürdüler. Gün doğumuyla ona uyandık. Her şey gerçekten çok güzel. üç üç kat kat. üç kat kat kat. Oo. sekiz kat var böyle. Oh maşallah. Hı. Do no. No.
های.
Hı.
Yerim yerim. Seni var ya yerim. Şöpe hayır.
صبح خیر صبح خیر.
Şöpe hayır.
Of, ateşimiz de yandı. Oy.
Sen de tulumuna girseydin ya lan. O battaniye gelmiş bana.
Battaniye var üstünde.
İyi. Maşallah guli.
مالان قابل بو.
ماشاءالله بگلی که یخ کرد.
Maşallah guli.
Maşallah Zehra'm.
ماشاءالله بگلی.
Maşallah Zehra'm.
گلی شالت بذار که سرد نو.
<laughs> Şalım düştü. Tamam, kapatayım.
آی گلی
مالان قابل.
Bu nasıl soğuk?
گلی رفت
Gece o kadar soğuktu ki. Anlatamam size.
سرد سرد.
<laughs> Şu güneş şimdi şuradan doğacak. Güneşin doğmasını bekliyoruz ki ısınabilelim.
پوش گرد
Kuş gel.
این جاکت.
Ha, ceket düştü. Evet ya. Hı. Sohbet hayır.
Kiminki? Benimki mi?
Senin tabii. Yediye yediye kurmuşsun.
altı sıfır altı sıfır altı sıfır yedi sıfır yedi sıfır sekiz sıfır sekiz. Çift sayılar.
Hı.
Hep biri beni düşünürken uyanıyorum.
<laughs>
Kimsenin beni düşünmüyor ki, öyle hayal ediyorum. <laughs> Ne güzel doğdu.
Zorla düşündürecek birileri. <laughs>
Myanmar gibi ya.
Myanmar'la ne alakası var?
Nasıl ne alakası var? Çok çok alakası var. İşte Bozkır, Çorak,
Myanmar kurak mı böyle?
Bagan tarafı.
Hmm.
<laughs> نیمانه دیگه.
های بده فبیرایت دیگه من چرت کنم ببینم.
O ablamın sabah açtığı yufka ekmeği ve mis yoğurtları.
Yakışıklı ya.
Zehra, Zeynep.
Abi hayli memnun.
Hayli memnun aga.
Aga görüşürüz.
Biz gideriz. Siz de gidin o zaman. Öyle. Bye bye Zeynep. <laughs> Adamların evine çöktük. Adamları uğurladık. Bir anda gittiler. <laughs> Zeynep'in dişi ağrıyormuş. Hastaneye gitmeleri gerekiyormuş. Biz böylece burada kaldık.
Ne oldu? Ya sen al. Al. Tamam at hadi. At. Ah. Aferin.
دی.
Ah.
شد.
Sen ne diyorsun? Maşallah.
کارنار.
Yakışıklı.
چای نمی‌خورید؟ چای.
Çay? Yok, mersi.
خواهش می‌کنم.
Müteşekkirem. Otur. Zamane. Sen zamane.
بله.
Değil mi?
زم...
Semane.
زمانه.
Gel. Zamane dedi ki ojen var mı? Ben de dedim tabii ki var. Olmaz olur mu? <laughs> İster misin dedim. Sonucu görüyorsunuz. Zeynep'e de sana da bunu.
ممنونم.
Çok memnun.
دست درد
Yadigar.
خیلی ممنون.
Hayli memnun.
باشه برای
Hayli memnunum.
Buradan tut. Heh, bu tamam. Ayağına. Heh, çek.
Hüdafız.
سلامت.
Selameti.
Seninki gitti.
Kim? Benim Zeynep'im gitti ya.
Zeynep.
Onu ona sarılamadım. Gidelim artık. Nasıl bırakacağım burayı? Bir daha gelmek isterim ben ya.
Geliriz.
İnşallah. Özleyeceğiz.
Abci.
بله.
Hayli memnun.
خواهش می‌کنم.
Hayli memnun.
Mert sen gelme gelme. Hadi biz gideriz artık.
سرگله می‌ره.
Sağ ol. O kadar akıllı ki. Ve Hüdafız. Vallahi kapısının eşiğine kadar uğurladı bizi. <laughs>